De Fransız damızlık koyun yetiştiriciliğinde Türkiye'de ilk ona girecek şekilde üretim yapan bir firmayız. Bu koyunlar Fransa'dan ithal olarak getirilmiş. Ağırlıklı et koyunu olarak bünyesinde 45 günde et sirkülasyonunu yakalayan bir koyundur. Biz kendimiz zaten üretici olduğumuz için tarımda ürettiğimiz, kendi ürettiğimiz yiyeceklerle genelde hayvanlara hitaben ürettiğimiz mahsullerimiz vardır. Mahsullerimizi genelde burada tarımda ürettiğimiz mahsulleri hayvancılıkta da yanında değerlendiriyoruz. Ortalama 80 kilo gelen 80 kilo civarında gelir. Kuzular da 45 gün açılmasında anne kilosuna yaklaşık 45 gün içerisinde anne kilosuna yakın gelir. Yani 60 kilo değil civarında gelir. Biz bunları genelde Türkiye'nin bütün illerine gönderim yapıyoruz. Türkiye'de en çok genellikle Aydın, Muğla, Denizli bu yörenin insanları daha çok bu koyunu biliyorlar. Ama İç Anadolu insanları biraz daha bu koyundan yaylım olarak verim alamadıklarını düşündükleri için İç Anadolu insanları pek yönelmiyor. Ama biz yönelmelerini tavsiye ederiz. Çünkü yaylımda da çok başarılı ve radyasyon sağlayan bir koyun.
Ama genellikle Ege'nin tarafı insanlar genelde daha çok iyi biliyorlar. İnternet üzerinden genelde ihale sistemiyle, erkeklerini ihale sistemiyle, internet üzerinden mezat sistemiyle satıyoruz. Bu neticede hani verim aldığımız bir koyun. Yani herkese tavsiye ederiz yani biz. 2 yıldır bu koyunlar bizim kapımızda. İlk başta başladığımızda 100 adet olarak başladık. Hala 100 adet anaç koyun hala devam ediyor. Tabii her sene içinden gençleştirmeyle gidiyor. Yani yaşlı koyunları, randıman alınması biten koyunları kesime gidiyor. Ağırlıklı tabii. En çok oranda ikiz kuzu oranı çok ama genellikle 300 ve 400 alıyoruz biz bu koyunlardan. Biraz da şeylerden, genlerden dolayı, yani koçları göstermiştik. Koçlardan dolayı. Yani koç seçimini iyi yaparsan genelde 3 veya 4 ağırlıklı kuzu alabiliyorsunuz. Anadolu koyuna göre pahalı. Şu an bir koyunun fiyatı ortalama olarak 25 ile 30 bin lira arasında. Koçların fiyatı ise 40 ile 50, 60 bin arasında. Katiyen yani bak mandırada bakıyoruz. Herkes deneyebilir, kesebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Hiçbir koku olmaz. Koku olur diyen insan daha hiç bilmiyoruz. Aksaray'da çok kişiye kestik verdik. Kesimhanecilere kestik verdik. Katiyen etinde koku olmaz. Mandırada bakıldığı halde, yaylım olmadığı halde koku olmaz bu hayvanın etinde. Yağ oranı çok azdır. Ya eti, yünü her şeyiyle yararlanılıyor yani. Anadolu bölgesi genellikle koyun bölgesi olduğu için yetiştiricilik azaldı. Yani koyun yetiştiriciliği eskisi gibi artık fazla değil. Yetiştiricilik azaldığından dolayı talep biraz daha çoğaldı. Şu an için herkes yani koyuna yöneldi. Genel olarak yani. Normal olarak da kurbandan hem de belli etti. Yani büyükbaş malların fiyatları çok pahalı olduğundan dolayı herkes bu sene koyuna yöneldi. Yani biz koyunda dediğimiz gibi devamlı bu sektörün içerisinde olacağız. Girmemizdeki karar şöyle oldu. Genelde tarımcılık yaptığımız için tarımın yanında hayvancılık. Yani tarım ve hayvancılık ikisi bir arada olması gerektiğini düşünen bir şirketiz. Yani bu tarımı yapıyorsak bu hayvanı da bu kapıya koyalım. Sonuçta bunun üreticisi de biziz. Bunu da üretelim diye bu şekilde girdik yani. Biz çok memnunuz ya. Biz yani bu koyunda randıman sağladık. Aksaray'da gerçekten de tek damızlıkçı olarak randıman sağlayanlardan biri de biziz. Ben arkadaşlar herkese tavsiye ederim. Bu koyunu ithal etmelerine gerek yok. Artık Türkiye'de var yani, gelip bizden alabilirler. Damızlık koyundan ortalama 250-300'e yakın kuzu alıyoruz. Ortalama. Çok ciddi bir rakam. Ama işte bu biraz ilgi alakayla önemli. Yani devamlı içinde olmak lazım, ilgilenmek lazım. Bu işi yapanlara tavsiyemiz yani bu işi böyle süs olsun diye yapılmasına gerek yok. Gerçekten içine girip yapılması gerekir.